Şimdi her şey açıklığa kavuşacak Mavişim.
Ara, haydi çağır, çağır gelsin bakalım Şahika Hanım. Bakalım ne açıklayacak, haydi.
Tamam Mavişim. Ee, alo, Şahika Hanım neredesiniz? Bizim ev, e, yani Yıldız'la bizim olan evde misiniz?
Sabaha kadar sizi bekleyecek halim yok herhalde. Sahilde yürüyüş yapıyorum, sakinleşmeye çalışıyorum.
Ben de tam onun için aramıştım sizi. Yıldız'la aramızda bir yanlış anlaşılma oldu. Düzeltmek istersiniz herhalde.
Aa, benden özür dilemek için aramadın yani. Karınla aranı düzelteyim diye aradın öyle mi?
Siz olayları oluş sırasına göre anlattığınızda bizim Mavişim'le aramız düzelecek zaten Şahika Hanım. Ben şimdi telefonu Yıldız'a versem...
Ne hakla benden böyle bir şey isteyebilirsin? Ben iş ilişkilerimi kimseye izah etmek zorunda değilim. Alt tarafı eski bir müşterinle bir kadeh bir şey içecektin. Bunun izahı olamaz.
Hani Cevher amcam e, sizi çağırmıştı ya, sonra işim çıktı deyip gelememişti ya ama hani sonra gelecekti ya.
Ben de seni işine, itibarına saygı gösteren bir mimar zannederdim. Ama senin tek derdin karının kıskançlık krizleri. Ben bu şartlarda seninle çalışmayacağım.
Şahika Hanım tamam yine çalışmayın ama bu yanlış anlaşılmayı da düzeltin.
Belli ki karın bizim dünyamıza, iş ilişkilerimize alışık değil. Bence sen bu işi bırak Kuzey. Bir an önce karının restoranında garsonluğa başla. Yoksa daha çok itibar kaybedeceksin.
Ama Şahika Hanım bir şey rica ediyorum değil mi sizden? Yani söyleyin siz neredeyseniz biz oraya gelelim.
Ben söyleyeceğimi söyledim Kuzey. Artık seninle çalışmıyorum. Böyle bir amatörlükle çalışmam ben. Sana tekne yaptırmaktan vazgeçtim.
Ya yemişim teknesini be. Tekneden bahseden kim? Gelelim Yıldız'a durumu açıklayın diyorum.
Seninle tüm irtibatımı kestim diyorum. Kendime daha profesyonel bir mimar bulacağım. Artık birlikte çalışmıyoruz. Do you understand me?
Çalışmazsan çalışma be. Ben senin isteğinin ne olduğunu bilmiyorum sanki. Profesyonellik dediğin şeyin ne olduğunu bilmiyorum sanki. Tekne yaptıracakmış. Yaptırmazsan yaptırma.
Ne dedin sen?
Ne dedim ben?
Bu kadının derdi tekne yaptırmak değildi de neydi Kuzey? Hani bu kadın senin müşterindi?
Öyleydi zaten Mavişim. Ben öyle sinirle söyledim.
Yalan söyleme Kuzey. Bu kadının bahsettiği profesyonellik neymiş? Anlatsana sen bir bana.
Ya Mavişim öfkeyle söyledim diyorum, uzatmasana.
Salak mıyım ben? He? Sen benim gözümün içine baksana.
Bu kadının sağ ilgisi varmış, sen de bunu bile bile onunla iş yapmaya devam etmişsin.
Ya bana ne onun ilgisinden? Ben işime bakarım. Bir de sana bakarım. Ya beni ilgilendirmiyor yani.
İlgilendirmiyor öyle mi? İyi, iyi o zaman. Aa, buraya gelen müşterilerin ilgisi de seni ilgilendirmesin, beni de ilgilendirmesin. Hatta ben masalarına oturayım, karşılıklı kadeh tokuşturalım, bağ yürümelerine izin verelim.
Yıldız, bak ikidir aynı örneği veriyorsun. Bu restoranı başına yıkarım ha.
Ne yapacaksan ya, ben gidiyorum.
Hiçbir yere gitmeyeceksin.
Gideceğim.
Gitmeyeceksin.
Gideceğim ula, gideceğim.
Tamam, ben giderim o zaman. Gözünün önünde bir süre olmam ama sen burada olacaksın.
İyi, defol git o zaman.
Beni ararsan aşk yuvamızdayım.
Aşk yuvamız deme oraya. Orası aşk yuvamız değil. Günah yuvası yaptın orayı. Her şeyi mahvettin. Orası bizim evimiz değil artık, senin evin. Tek kelime daha etme Kuzey.
Yıldız bak.
Tek kelime daha etme. Yoksa bir daha benim yüzümü göremezsin, anladın mı?